Arkadaşlar Beyler oyunda kanalından hepinize merhaba. Ee, Skywars oynuyorum. Ee, yanımda Efe var. Ama Efe işte şey e, bilgisayarda değil.
Sağ
Ee, s- cumartesi günü gelecek ama yani bu tarihe göre videonun altında görürsünüz zaten. Ee, birkaç gün geçtiyse bu, bu videoyu izleyeli. Ee, işte sola direkt sola insane gireceğim işte bir şeyler.
Dın dun dun dın dın.
Bundan sonra ne giyeceğim sen söyle. E, giyeceğim ne lan? <laughs> Şey
Evet, kanalın adı değişti. Oley! Trollolololololo. Yeni intro geliyor beyler.
İnşallah
Yeni intronun spoilerını vereyim.
abi e, ilk önce e, aklımıza e, benim aklıma şey geldi. Minecraft Gaming ama biraz saçma olduğunu düşündük. E, Efe de dedi e, Troll Gaming. Ben ama araştırdım. Of, efsane chestler geldi. Neyse işte Efe de <laughs> araştırdı. Eee Ben e, bence Minecraft Gaming çok saçma olur dedi. E, işte. Hop. Abi neyse. Maraton gideceğim. Kazanan işte birkaç e, birkaç şey gireceğim. İşte e, ne diyordum ulan? Ha işte e, ben de dedim beyler oyunda yapalım. Yani so, adam intro yapacak. E, Efe söyle diyor. Hadi hadi bir şeyler yap.
Şu anda intro nasıl gidiyor dedim. İyi dedi. <laughs>
Kaç saat kalmış?
Ee,
Of, adam ortaya gidiyor. Yes.
sürer.
Bak hop. Abi adam düştü bile.
Ne kadar sürer yazdım. Şu anda cevap bekliyorum.
Abi abicim abicim bekle abicim bekle abicim. Abicim bütün her şeyimi aldım abicim. Abi düştüm lan. Abi iyi kastırmıyor videoyu. Beyler. Ee, YouTube'da geziniyorduk işte. Ee, Efe ile yani o Efe konuşuyordu işte ben de geziniyordum işte YouTube'da bir şey konuşuyorduk işte. Öylesine sohbet ediyorduk. Ee, birden baktım her yer fiber dedi. Yani her yer T T Net bir yarım saat önce mi ne e, video yüklemiş otuz beş dakika.
Aynen beyler. E, Fibernet geldi. Fakat Flo ya, biz Florida'da oturduğumuz için.
Florya'ya gelmedi. Bu şans, şansımıza tüküreyim ya. Şansımıza tüküreyim değil mi?
Arda çağrıda mısın lan?
Yok şarda değil o.
Çağrıda amık.
Bizi dinliyorsa.
Çocuk çağrıda ya. Ay, ne kadar da beri, başından beri çağrıdasın herhalde.
Beyler mi-, e, mil susturmuş Arda. Ben baktığımda yoktu ama.
Beş.
Abi.
Şimdi gir.
Ha şimdi girmiş.
Annem odada mı yazacaksın? Bir de videodayız amık.
Yani <laughs> video fail ama videoyu durdurmayacağım ya.
Video fail değil oğlum. Evet oğlum videodayız amık.
Video baskın.
Aa, evet.
Aynen şu an ben videodayım işte. Annen gidince mikrofonu açabilirsin.
Ne yazıyorsun oğlum? Destan mı yazıyorsun?
E, beyler Arda'nın kanalı da e, aşağıda bulunmaktadır. Arda'nın kanalı da aşağı koyacağım.
Şimdi bu yazdığım şeyler gerçekten ben yazdım mı? Bak şimdi.
Ha Arda, e, beyler e, siz bilmezsiniz ama şey e, Arda hani C S G O istiyordun ya e, iki dakikalık. O adam çevrim dışına aldı. Yani e, kapattı. Saat sekizde mi ne? Kapatmıştı. İşte soruyor. Yani zaten hiç açmadı neredeyse. O kişi
Arkisi alacak. Ha, arkisi alacakmış. Arkilerle yaşıyor amık. Dun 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 dun.
işte öyle, o yüzden. Arda sorun etmiyorsun değil mi?
Valla cevap yazdı mı?
Ama zaten vermezdi herhalde. Çünkü o benim kuzenim yani. Ya Mehmet.
Beyler iki dakika geliyorum ben. Mix susturuyorum.
Abi çağrıya girmeler, çağrıdan çıkmalar. Bak abi sesler yenilendi. Aman abi geliyorum abi, aman abi geliyorum.
Beyler Arda ne yazdı okuyayım mı lan?
Ne?
Oğlum Arda okuyor.
Oğlum.
Okuyorum. <laughs>
Alın alın alın. <laughs>
Ne haber Arda?
İyi.
Ee, çağrımıza e, değişik bir konuk olarak girmen. Müthiş bir şey değil mi? <laughs>
Sen Skype'a mı videodan sonra?
Ya oğlum şu an çok heyecanlıyım. Acaba ne yapıyorlar? Bunlar de devanedir mi nedir?
Bak dinle Mert. Mert dinle. Ananın dı dı dı
Aa, aa, tam tam tam. Ben bakarım sonra. Beyler videodan sonra elametli şeyler gelecek.
oğlum sana tokatlayarak dıt kaçamadı. Dı kodumun oğlu senin dı dı İsmet'in önü mezardan kalkar. Dı
<laughs> Oğlum.
Ben yazdım onların hepsine.
Oğlum daha demin sesim bir değişik geldi.
Ah, bas açayım mı?
Ananı
Bas açayım mı?
ananı kalbini parçalara.
Ah.
Bas açayım mı? Efe.
Hayır.
Efe.
Açamaz.
Açıyorum.
Açamaz.
Bak ekran paylaştım bak. Açıyorum. Common Fish. O C Changer.
E, Cici lan. Cici.
Açıyorum. Kanka açayım mı?
Ay lan.
He?
Arkadaşlar şu an çok heyecanlıyım. Hemen Skype'a bakmam gerekiyor ve hemen videoyu bitirmem gerekiyor çünkü. Abi hemen F beşe gir. Ee, like ve yorum atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Arda'nın kanalı aşağıda bulunmaktadır. Aga çıldırışlarıyla görüşmek üzere.